Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bu dersimizde Cenab-ı Hakk'ın izniyle Ayderusiyye tarikatı ile tanışmış olacağız. Zebidi, İktul Cevher'de ve İthaful Esfiya'da bu tarikatı Ebu Medyen el-Maribi'ye nispet edilen Medyeniye tarikatının Yemen şubesi olarak göstermektedir. Haririzade ise Ayderusiye'nin kurucusunun Abdullah bin Ebu Bekir Es-Sekran olduğunu belirtmekte ve bu tarikatı Aleviye'nin bir kolu saymaktadır. Ayderusiye'yi Kübreviye'nin Yemen kolu kabul edenler de vardır. Tarikatın kurucusu Ebu Bekir bin Abdullah el-Ayderus, Yemen'in en büyük velilerinden olup Aden'in manevi koruyucusu kabul edilir. Müritlerinden Muhammed bin Ömer Bahrak, Mevahibul Kuddus fi Menakibi İbnül Ayderus adıyla kendisine dair bir menakıbname yazmıştır. Bu tarikatın şeyhleri Gazali'nin İhya'u Ulumuddin'ine çok büyük önem vermekle beraber İbnül Arabi'nin El-Futuhatul Mekkiyesi ile Fususul Hikemini de okumayı ihmal etmezler. Kur'an ve hadise bağlı kalmaya dikkat ederler. Ayrıca sema'a da büyük önem verirler. Tarikatın usul, adab ve erkanına, şeyhlerin keşf ve kerametlerine dair birçok menakıbname yazılmıştır. Abdurrahman bin Mustafa el-Ayderus'un En-Nefahatul Medyeniye fil Ezkaril Kalbiye ve Ruhiyye ve Sırriye fit Tarikatil Ayderusiyye adlı eseri Haririzade tarafından iktibas edilmiştir. Bir Yemen tarikatı olan Ayderusiyye, Ayderus ailesine mensup mutasavvıflar tarafından Hicaz, Suriye ve Mısır'a getirilmiş ve bu bölgelerde yaygınlık kazanmıştır. Gazzi ve İbnül İmad gibi müellifler kahve içme adetinin bu tarikatın kurucusu Ebu Bekir bin Abdullah tarafından başlatıldığını zikrederler. Kahve kullanmayı Ali bin Ömer Eşşazeli'nin veya Fakih Muhammed bin Said'in icat ettiklerine ve Afrika'dan getirip Arabistan'da tanıttıklarına dair rivayetler bulunmakla birlikte onun Yemen Sufileri ve özellikle Ayderusiler arasında yaygın olarak kullanıldığı, hatta tasavvufi ve dini bir mahiyete sokulduğu muhakkaktır. Yemen Sufileri gece yapılan zikir meclisleri ve ibadetlerde uykuyu kaçırmak, sinirleri uyarmak, rehavet ve gafleti gidermek ve bu şekilde müritlerin tarikat ayinlerine daha canlı ve istekli bir şekilde katılmalarını sağlamak için onlara kahveyi tavsiye ediyorlardı. Hatta kahvenin bu gaye için yaratıldığını, ondan faydalanmanın hayırlı bir iş olduğunu, zira kalbin açılışını sağladığını söylüyor ve esrar alemini örten perdelerin kalkmasına, ilahi alemin temaşa edilmesine, büyük ruhi ve manevi zevklerin hasıl olmasına vesile olduğunu ileri sürüyorlardı. Bu gaye ile içilen kahveye sufi kahvesi veya manevi kahve deniliyordu. Ali bin Ömer Eşşazeli'nin zemzem gibi kahvenin de her derde deva olduğunu, hangi niyetle içilirse ona yaradığını söylediği nakledilir. Hayatının son yıllarında ağzına kahveden başka bir şey koymamış olan Ahmet bin Alevi Ba Cahdep, vücudunda bir miktar kahve olduğu halde ölen bir kimsenin cehenneme gitmeyeceği görüşündeydi. Kahve Yemen'de ratıb denilen bir zikir ve ayin şeklinin ortaya çıkmasına sebep olmuştu. Esma-i Hüsna'dan kavi ile kahve arasında ses uyumunun yanı sıra her ikisinin de ebced hesabıyla sayı değerlerinin 116 olması dolayısıyla yakın bir benzerlik vardır. Kahve içerek 116 defa Ya Kavi diye zikretmeye ratıb denir. Şeyh Abdullah el-Ayderus'a göre ratıptan önce Fatiha da okunur. Şeyh bin İsmail Ba'alevi ratip olarak 4 Yasin'le birlikte Hazreti Peygamber'e 100 salavat getirilmesi gerektiğini söyler. Halis ve samimi bir niyetle kullanılan kahvenin müritlerde ibadet etme ve zikir yapma hevesini artıracağına inanılıyordu. Çok geçmeden kahve mevlitlerde ve camilerde de aynı maksatla kullanılmaya başlanmıştır. Önceleri kahvenin kuru taneleri çerez gibi yenirken sonraları öğütülerek içilmeye başlanmıştır.